Herkese haftanın antrenmanından tekrar merhaba. Bu hafta sizlere TRX ile antrenman yaptıracağım. TRX arkamda görmüş olduğunuz bu alet. TRX aslında Amerikan askerlerinin çöl savaşı, çöl harekatı zamanında icat ettiği palaskalardan birbirlerine ekleyip yaptıkları bir antrenman türü ama bütün vücudumuzu çok iyi çalıştırıyor. Eğer bir cime üye olamıyorsanız ve elinizde fazla ekipman yoksa TRX ile her yerde, tatilde, ne bileyim bir yerlere gittiğinizde, otel odasında bile çalışabileceğiniz bir ekipman. Çünkü kapı arkasına takabileceğiniz çok güzel aparatları var. Pencereye, kapı arkasına da takabilirsiniz ya da tavanınıza bir halkaya takabilirsiniz. TRX diye aramanıza gerek yok. Bir sürü markanın artık böyle ekipmanları var. Hatta kendiniz bile yapabilirsiniz. Dağcılıkla uğraşıyorsanız perlonlar vardır. Kalın kumaş bantlar, bunlardan bile artık imal ediliyor. YouTube'da videoları var. Evet, bugün TRX yapacağız. Full body workout. Hazır mısınız? Haydi o zaman başlayalım. TRX'imizi iyice yere doğru indirdik. Aşağı yukarı bir karış olsun. Push up yapacağız. Evet, ileri doğru geldik. Push up pozisyonunda ayaklarımız biraz açık olabilir. Dikkatlice iniyoruz ve kalkıyoruz. Her kalkışta kalkarken nefes veriyoruz. 10 tane. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İkinci hareketimizde TRX'i biraz daha yukarı kaldırdık. Ortasında çizgi var. Çizgiye kadar getirdim. Evet. Elciklerden tutuyorum. Biraz öne geldim. Evet, ayaklarım aynı hizada, kollarım ileride. Lunge hareketine gelirken kollarımı açıyorum ve tekrar geri geliyorum. Kolları açtım, lunge'a geldim ve geri. Evet, bunu yaparken hem bacaklarım hem de şınav sonrasında pektoralleri çalıştırmak için fly hareketini yapıyorum. Hadi bakalım 10 tane. 1, kolları iyice açıyoruz. 2, evet. Nefesle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bravo. Evet, bu seferki hareketimiz sırtı çalıştıracağız ama kombine bir hareket. Hem squat yapacağız hem de sırtımızı çalıştıracağız. TRX'in boyu bir önceki hareketle aynı. Evet. Arkaya doğru yatıyorum. Bacaklarım omuz genişliğinde açık. Arkaya doğru yattım. Kendimi bıraktım. Önce squat yapıyorum. Sonra çekiş hareketi. Squat yaptım ve çekiş hareketi. Evet. Hadi bakalım. 10 tane yapalım. Evet. Bu 1, 2, 3, 4, evet, nefes. 5, 6, harika. 7, bravo. 8, 9 ve 10. Bravo. Bir sonraki hareketimiz bicepsleri, yani kolları çalıştıracağız. İki açıdan göstereceğim size. Önce karşıdan. TRX'imiz yine aynı uzunlukta. Arkaya doğru yatıyoruz. Evet, avuç içleri yukarı bakıyor. Sadece dirseğimden avuç içlerimi omuzlara doğru yaklaştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Vücudum tahta gibi. Sadece kolumu, ön kolumu omuzuma doğru yaklaştırıyorum. 8, 9 ve 10. Güzel, çalıştı mı? Evet, şimdi sprinter lunge yapıyoruz. Tek ayakla yapacağız. Ayağımızı taktık, hafif geri döndük. Evet, denge çok önemli burada. Ve geriye doğru gideceğiz. 1, dikkatli yapmak lazım. 2, 3, vücudun geriye doğru gittiğini hissedin. Çünkü dizinize fazla yük binmemesi gerekiyor. 2, quadriceps'e binecek. Evet. Son 4, ellerle dengeyi koruyoruz. Son 3, bravo. 2 ve 1. Dikkatlice ayağımı çıkardım ve diğerini takıyorum. Sol ayak. Döndüm ve ortaladım kendimi size. Geriye. 1, nefesle. Evet. 3, 4, bravo. 5, 6, 7, yapmaya başladı. 8, 3. sette ne olacak bakalım. 9 ve 10. Bravo. Süper. Biraz önce bisepsleri çalıştık. Şimdi sıra trisepslerde. Evet. TRX'imiz orta seviyede. İkisini birlikte tuttum. Öne doğru geliyorum. Vücudum bir tahta gibi. Kollarımı öne uzattım. Parmak ucunda duruyorum. Ve ellerim alnıma doğru geliyor. Sadece yapmam gereken dirsekleri kırıyorum ve basıyorum vücudumu. Burada önemli olan vücut ağırlığımı dirseklerime doğru bindirmem. Başka hiçbir tarafımı oynatmıyorum. Hadi bakalım sayıyoruz. Son 5, son 4, 3, 2 ve 1. Oh, güzel.
Son hareket yapıştırdı beni yere. Evet, zor bir TRX idmanını hep beraber bitirdik arkadaşlar. Bugün total body yaptık. Yani bütün vücudumuzu çalıştık. Kollarımız, arka kollarımız, göğüs, sırt, core bölgesi, bacaklar, her yeri çalıştırdık. Peki bugün ne yaptık? Ben 3 set onar tekrar yaptım arkadaşlar. Siz minimum 2 set yapabilirsiniz. Yapmanız lazım. İyi hissedenler 3 set, ileri seviyede olanlar lütfen 4 set yapsın. Tekrar sayılarını minimum 10'da tutmanızı öneriyorum. 12 yapabilirsiniz, 15'e kadar çıkarabilirsiniz ama kolay bir workout değil. Lütfen öncesinde ısınma yapın. Isınma videolarım kanalımda var. Lütfen bunları takip edin. Sonunda da stretching yapmayı unutmayın. O zaman ne diyoruz? ARB ile kal. Kal.